Değerli kullanıcılarımız, S Z G bakım programı üzerinden yapmış olduğunuz işlemlerle ilgili olarak fatura kesmeden evvel asansör yetkilisine, ilgili binaya bir bilgilendirme makbuzu göndermek isterseniz bunu sistem üzerinden yapabilmektesiniz. Örneğin Umut Deniz sitesi üçüncü asansörüne geldiğim zaman burada yapılmış bir takım işlemler var. Halat şişe kaması takılmış örneğin doksan beş T L olarak görünüyor. Ve ayrıca Mart ayı asansör bakım bedeli ne ben işlem makbuzu oluşturmak istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi Şubat ayı asansör bakım bedeli yüz yirmi beş T L, halat şişe kaması doksan beş T L olarak işlem makbuzum oluştu. Dilersen buradaki işlemlerden birini silebilirim. Örneğin Şubat ayı bakım bedeli ile ilgili belki faturasını kestiniz dönem başı faturası olarak ya da direkt faturalandırmak istiyorsunuz bu işlemi ya da yer almasını istemiyorsunuz bu çizelgeden. Dilediğiniz işlemi silebiliyorsunuz. Teke düşürebilirsiniz. Yine birçok belgemizde olduğu gibi Insert'e gelip Inline Feature'dan, e, bu çizelgeye kendi firma logonuzu ekleyerek kişiselleştirebilirsiniz. Firma kaşeniz imzanızla birlikte kaydedip müşterinize gerek sistem üzerinden yine tarayıp mail yoluyla ya da fax, posta yoluyla gönderebilmektesiniz. Bütün işlemlere ait belgeleri bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Sağ klikle işlem makbuzu oluştur dediğiniz anda ilgili işlem çizelge halinde ekrana gelecektir. Faturası kesilmemiş, yani fatura kesilmeden evvel bilgilendirme yapmak amacıyla bu ekranları kullanabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz.